Merhaba sevgili koçlar. Bugün iki Eylül Pazartesi, Ay günündeyiz. Bugün evinizle ilgilenmenizi engelleyecek şartların, e, bazıları ortadan kaybolabilir. E, ailenize ve evinize daha fazla vakit ayırabilir. Ortamlarınızda bekleyen bazı düzenlemeleri veya tamiratları, e, yapmaya başlayabilirsiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün iki Eylül Pazartesi, Ay günündeyiz. Günün ilk saatlerinde Ay Aslan Burcu'na geçiş yapacak. Aslan Burcu'ndaki Ay daha güvenli, cesur, yaratıcı enerjiler verecek güne. Sabah erken saatlerde Ay-Mars kavuşumu var. Enerjimiz ve motivasyonumuz çok yükselebilir. Daha cesur, özgüvenli hareket edebiliriz. Ancak, e, risklere karşı da temkinli olmamız gerekiyor. Özellikle sakarlıklara ve küçük kazalara daha yatkın olabiliriz gün içerisinde. Öğleden sonraki ve akşam saatlerinde Ay-Satürn karesinin daha kısıtlayıcı ve ciddi enerjileri devreye girecek. Özellikle aile büyükleri ve otorite kavramlarıyla olan ilişkilerimize dikkat etmek gerekiyor. Bunun yanı sıra Ay Aslan Burcu'nda olduğu için kronik sağlık sorunları, e, tansiyon, dolaşım sistemi, kalple ilgili problemlerde artış görünebilir. Dikkat etmemiz gerekiyor. Duygularımızı ifade etmekte zorlanabilir, karamsarlık hissedebiliriz. Kendimizi rahatlatacak faaliyetlerle ilgilenmek, dinlenmek daha doğru olacaktır. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.